Herkese merhabalar. Mantık konumuzla alakalı son konu anlatım videosundayız. Bu dersimizde açık önerme kavramını inceleyeceğiz. İçinde en az bir değişken bulunan ve bu değişkenlere verilen değerlerle doğru ya da yanlış olduğu belirlenen önermelere açık önerme denir. Bir açık önermeyi doğrulayan elemanların kümesine o açık önermenin doğruluk kümesi denir. Aslında bundan önce yaptığımız şeylerden çok farklı şeyler yapmayacağız. Bir iki tane teknik bilgi var. Bir takım genellemelerle ilgili konuşmalar yapacağız. Bir A sayısı Px açık önermesinin doğruluk kümesinin elemanı ise PA1'dir. Yani aslında A sayısı Px önermesini doğrulayan, doğru yapan bir şeyse A'nın oradaki değeri 1, yani doğru bir şeye sebebiyet verdiği için yanlışsa da 0 yazıyoruz. Zaten doğru olan şeylere 1, yanlış olan şeylere de 0 diyorduk. Doğruluk kümesinin elemanları küme parantezi şeklinde aralarına virgül konarak yerleştirilecek. Az sonra göreceğiz. Her denklem ve her eşitsizlik aynı zamanda bir açık önermedir. Doğru. Bu denklemi sağlayan veya eşitsizliği sağlayanlar da az önce gördüğümüz gibi cevabı 1 yapacak olanlar çözüm kümeleri olacaktır. Ve bu da doğruluk kümesi olacak. Peki burada ilk defa karşılaştığımız bazı terimler var. Mesela her sözcüğüyle sık sık karşılaşacağız. Her sözcüğü bütün ve tamamı için kullanılır. Oradaki nesneler, sayılar her neyse. Her niceleyicisi önüne geldiği elemanların tamamını anlattığı için buna evrensel niceleyici denir. Ve şu sembolle ters A harfiyle gösterilir. Bazı niceleyicisi ise en az bir tane anlamında kullanılır. Tabi sınırı yoktur. En az bir demektir. Bazı kelimesi için mutlaka en azından bir tane sağlayan, hangi cümleyi kuruyorsak onu sağlayan bir sayı olması lazım en az. Tamam, bunu da ters E ile göstereceğiz bazı sembolünü. Varlıksal niceleyici olarak isimlendirilecek bunlar da. Şimdi burada sohbetimize başlayalım. Bu şimdi ne demek oluyor cümle olarak? Bazı x'ler var ki px artık bu önerme neyse, neyi ifade ediyorsa px bir yargı bildirecek, bir hüküm bildirecek. Bazı x'ler var ki px açık önermesinin değili gibi bir cümle şimdi. Bazı x'ler var ki bunu böyle sağlar. Şurası bir hüküm bildirecek. Bunun değilini aldığımızda bazının, yani bu ters E harfinin değili her olacak. Aynı zamanda her'in değili de, şimdi normalde insan aklına ilk gelen nedir? Her'in değili nedir? Hiç, hayır öyle olmuyor. Her şey sağlanıyor gibi bir cümle kurduğumuzda o iddiayı matematikte çürütmek için bir tane istisna bulmak yetiyor. O yüzden mesela her, sallıyorum, her tek sayı Her tek sayı asal sayıdır cümlesinin değili bazı tek sayılar asal sayı değildir oluyor. Ya istisnaya yöneliyoruz. Onu sağlamayan en az bir tane istisna bulunursa o onun değili mahiyetinde oluyor. Yani atıyorum mesela şöyle düşünelim. Her çift sayı ne olsun mesela? Yine asal sayı diyelim. Her çift sayı asal sayıdır. Bakın doğruluğu yanlışlığa bakmayın. Bunun değili bazı çift sayılar asal sayı değildir oluyor. O yüzden her'in değili otomatikmen bazı olacak. Çünkü her'i çürütecek şey bazıdır. Olmayan istisnalar. Peki şimdi gelelim o zaman buradaki mantığa göre demek ki böyle bir cümlenin değili bu olacak, değil mi? Hani her'in değili her bazının değili her olacak. Her'in değili bazı olacak. Buralara çok takılmayın. Burada da aynı şeyi anlatıyor. Şimdi aşağıda da değillerini göstermiş sembollerin, bir hatırlayalım tamamıyla. Her'in değili artık biliyoruz bazı. Bazının değili her. Eşittirin değili eşit değil. Eşit değilin değili eşit. Küçüğün değili, burası önemliydi, büyük eşit diyorduk. Büyüğün değili küçük eşit ama küçük eşitin değili direkt büyük. Orada olmayan her şeyi barındırıyordu. Büyük eşitin değili de küçük. Şimdi bu ifadeleri bir de sorular üzerinde görelim. Hani açık önerme ne demek? Bakın az önce anlatılan hikaye zaten buydu. Şimdi bir iddia var. İddia Px diye toparlanmış. Şimdi bu X P hükmünü sağlatacak sayılar, yazılan sayılar. Neymiş bu X? Hüküm geliyor, iddia geliyor. X sayısı eksi 1 ile 1 arasında bir reel sayıdır. Şimdi bakın, eğer buraya bir sayı yazacaksanız eksi 1 ile 1 arasındaysa sağlayacak. Diğer türlü sağlamayacak. Sağlayacaksa cevap 1, sağlamayacaksa cevap 0. Örneğin x yerine eksi 2 bölü 3 yazsanız eksi 2 bölü 3 eksi 1 ile 1 arasında mı? Evet, çünkü basit kesir. Zaten basit kesirin tanımını yapmış değil mi? Evet doğru. O zaman hangileri olabilir? Doğru yapan, yani sonucu 1 yapan. Bu doğru. 4 bölü 3 hayır, eksi 1 ile 1 arasında değil. Çünkü 4 bölü 3 birden büyük. O zaman ikinci ifade x yerine yazılırsa bu önerme bu sayı için 0 değerini alır. Yanlış olur. Bizden doğruyu istiyordu. 2 bölü 5 yine eksi 1 ile 1 arasında. O zaman bu da doğru. Demek ki doğrulayanlar 1 ve 3. Genel olarak format bu. Yani ifade bir iddia bildirecek. İçindeki x'ler de bu iddiayı sağlıyor mu sağlamıyor mu şeklinde sohbetler yapacağız. Cevabımız 1 ve 3 dedik. Gelelim ikinci sorumuza. Bakın bir ikili vermiş. Bu ikili de birinci verilenden ikinci verilen çıkarıldığında 6 çıkıyormuş. Ve bunlar birer rakammış. Doğruluk kümesini bulun diyor. Şimdi x eksi y 6 ise x de y de rakamsa x'i en büyük seçeyim. 9 alırım. 9 eksi 3. 10 alamam ki rakam.
8 alırım 8 eksi 2. 7 alırım 7 eksi 1. 6 alırım 6 eksi 0. Bitti. Sıfırda rakam. 5 alamam, buraya eksi 1 yazmam gerekecek, rakam değil. Doğruluk kümesi ikililerden oluşuyor, görüyorsunuz. O zaman cevaplarımı veriyorum. Şöyle cevaplarımı araya virgül koyarak yazabilirim. Şöyle ben alt alta yazayım da siz anlayın. Virgül koyarak yan yana konuyor. 9'a 3 ilki biliyorsunuz x'ti, sıralı ikili, dikkat edin yerine. İkincisi 8'e 2, sonra 7'ye 1, sonra 6'ya 0. İşte şu küme yan yana yazdığınızda bu 4 tane eleman doğruluk kümesini belirtmiş olacak. Peki şimdi gelelim diğer sorumuza. Üçüncü sorumuz, bakalım ne diyor? Bir şey anlatmış yukarıda. 3 tane hüküm var, 3 tane iddia var. X yazacaksan x negatif tek sayı. Yani x negatif tek sayıysa bunun doğruluk değeri 1 oluyormuş. Bu da x pozitif rasyonel sayıysa doğruluk değeri 1 oluyormuş. Bu da hani bunu sağlayanlar doğruluk değerini 1 yapanlardır. Burada x irrasyonel sayıysa. Peki. Şimdi bu önermenin doğruluk değerini bulun diyor. Şimdi gelelim şuraya. Bir kere p eksi 1 doğru mu yanlış mı ona bir bakalım. Ben buraya eksi 1 yazdığımda eksi 1 negatif tek sayı mı doğru. O zaman bunun doğruluk değeri 1 ise Q7'ye bakalım. Buraya 7 koyuyorum. 7 pozitif rasyonel sayı. Evet, 7 7 bölü 1 şeklinde yazılabilen zaten özünde de bir rasyonel sayıdır değil mi? Bütün tam sayılar aslında bir rasyonel sayıydı. O zaman bu da doğru. Geçelim. Araya ancak ve ancak koymuş. Buraya da kök 3 yazmış. Dikkat edin. Bakalım o ne çıkacak. Kök 3 irrasyonel sayı. Tabii ki irrasyonel sayı. Doğru olduğu için o da 1. Bunu nasıl açıyorduk? Birincinin değili, ikincinin kendisi araya veya geliyordu. Ancak ve ancak 1. Burada toplama var. 1. 1 ancak ancak. Ancak ve ancak neydi? Eşittir. Bunlar birbirine eşit mi? Evet. O zaman doğru. Doğru cevabımız bu yüzden 1 oldu. Yani yukarıda koyup test ediyoruz doğru mu yanlış mı diye. Sonra zaten geri kalan iseli ancaklı, ancak ve ancaklı soruydu. İyi bildiğimiz şeyler. Peki geçelim şimdi dördüncü sorumuza. Bakalım orada ne diyor? Şimdi bazı gerçek sayıların karesi kendisinden küçüktür ifadesini sembolik olarak anlatın. Yine aynı mantıkla öyle px'ler var ki diyeceğim. Neymiş? X elemanı reel sayı olmak üzere neymiş? Karesi, sayının karesi kendisinden küçüktür diyor. Cümle bu. Yani aslında anlatılmak istenen şey bu. Neymiş? X elemanı reel sayı. Burada parantezi buraya mı koyuyorduk ya? Bir bakayım, hatırlamıyorum vallahi bunları nasıl göstermiş? İki nokta parantez de koymuyormuş aslında. Bakalım şöyle neymiş ifade? X'i iki nokta yani ayırma işareti, her neyse ben Uyayım söylediği şeye. Bunları çok da böyle ezberlenecek şeyler değil. Böyle böyle gösteriyormuş. X elemanı reel sayı olmak üzere bazı gerçek sayılar, ama bazıyı unuttum değil mi? O zaman şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki bazı x elemanı reel sayılar için, değil mi? Bak bazı diyor. Karesi, al sana karesi. Kendisi x, kendisinden küçük. Evet, cümle bu. Gelin bunun değilini de alalım hazır yapmışken. O zaman bunun değilini alıyorum değil mi? Tabi burada türev gibi gözüküyor artık. Değiline bütün her x elemanı reel sayı için x kare, bunu da değilini alın, büyük eşit x olacak. Mantık. Bazı reel sayıların karesi kendisinden küçüktürün değili, her reel sayının karesi kendisinden büyük eşittir olur. Bakın gördünüz mü nasıl döndü? Peki bu da onun değili oldu. Geçelim. Şimdi buradayız. Doğruluk değerlerini bulun diyor. Doğruluk değerlerini, bir iddia var. Bakalım. Bütün reel sayılar x bütün reel sayılar olmak üzere hepsini yazabilmelisin. 2'nin üzerine reel sayıların tamamını koyarsan, hangisini koyarsan koy daha doğrusu sıfırdan büyük diyor. Doğru, çünkü 2 üzeri x'in grafiği zaten şöyle artan bir grafik değil mi? Zaten 2'nin üzerine ne yazar? Eksi 10 bile yazsan 1 bölü 2 üzeri 10 olup pozitif oluyor. Ya senin 2 üzeri x'i sıfır yapma şansın yok ki negatif yapasın. Mümkün değil. Dolayısıyla birinci öncül doğru yani. Bütün reel sayılar 2'nin üzerine tek tek yazılırsa herhangi biri sıfırdan büyük olur. Ama hepsi için bu doğru. Bazı tam sayılar, yani burada iddia biraz zayıf. En az bir tane bulsan doğru olacak. Bak en az bir tanecik bulsan doğru olacak. At bunu buraya. Ne oluyor? 3x eşit 8 oluyor. X ne oluyor? 8 bölü 3. Peki x tam sayı mı? Hayır. Bu denklemi sağlayan sayı 8 bölü 3, o da tam sayı değil. Demek ki sen bazı tam sayıları bu denklemde yerine yazsan eşitlik sağlanmaz. Sağlayan bu, o da tam sayı değil. İkinci öncül yanlış. Bir tane bile bulsan doğruydu çünkü en az bazı diyor. Hani en az bir demek. Bütün reel sayılar için bir şey yazılmış. 3x x daha 4x eşit 4x. Bütün reel sayıların 4 katı kendisinin 4 katına eşit. Dolayısıyla doğru, hiçbir sıkıntı yok. Hepsi için doğru. Buraya bakalım. X kare eksi 3x eşit 0. Bunu bu tarafa çağırdım. X parantezini aldım. 0 cevap, 3 cevap. Bazı tam sayılar var ki bu denklemi sağlar diyor. Yani karesi 3 katına eşit diyor. Evet, 0 öyle bir tam sayı. 3 de öyle bir tam sayı. Bir tane bile çıksa doğruydu. O zaman doğruluk değerleri 1, 0, 1, 1 sırayla 1, 0, 1, 1 diyebiliriz. Peki 6. örneğe geçelim. Bakalım orada ne sormuş? Evet, olumsuzlarını bulun diyor verilen cümlelerin. Hemen A şıkkınınkini yazalım.
Ne oldu? Her x diyor değil mi? Şimdi dikkat edin. Her x diyor. Benim oraya p değil demem lazım. Her'in değili burada bazı x'ler diyor. Ben her x diyeceğim. Elemanı tam sayı 3x artı 1 büyük eşit demiş. Sadece küçük diyeceğim. Bu onun değili oldu. Anlaşıldı mı? Her'in de bazının değili burada bazı her oldu. Gelelim B şıkkına. Yani basit bir konu olduğunu anlamışsınızdır. Henüz ÖSYM'nin de çok böyle hani konu edindiği bir soruda, herhangi bir soruda konu edindiği bir tarafı değil mantığın. Gelebilir ama yine de dikkatli olalım. Her x'in değili bazı x'ler ve y'ler değil mi? Elemanı doğal sayı için x çarpı y eşit değildir 4. Bakın eşittir eşit değil oldu. Her bazı oldu. Geri kalanlar aynı zaten. C şıkkına gelelim. R'nin değilini buluyoruz. Neymiş burada? Her x elemanı tam sayı. Bazı x elemanı tam sayılar için x'in karesi küçük eşit 0. Bunun değilini aldım. Güzel. Şimdi bunun değilini alıyorum. Veya şimdi bunun değilini alacağım. Bazının değili her, değil mi? X elemanı doğal sayı demiş. X kare eksi 1 küçük eşitin değili büyük 0 oldu. Mesele bundan ibaret. Yani sırayla baktığımızda burada her şey, burada bazı, durmadan bazıya her diyorum. Neyse. Burada her harfi bazı x'ler için oldu. Yani cümleyi şöyle okuyoruz. Bazı doğal sayılar vardır ki karesinin bir düşüğü sıfırdan küçük eşittir. Değili her doğal sayının karesinin bir düşüğü sıfırdan büyüktür. Anlaşıldı mı? Direkt değillerini aldım. Burada da ne diyor? Her tam sayının karesi sıfırdan büyüktür. Değilinde bazı tam sayıların karesi sıfırdan küçük eşittir. Tabi burada V'nin de değili veya oldu. Dikkat edelim. Böylelikle değillerini sırasıyla bulmuş olduk. Peki. Devam edelim. Son soruya geldik galiba. Ne diyor? 7. sorumuzda bitiyor mu? Bitiyor. Gelelim buraya. Karşıt tersini bulun. Bakın bunun karşıt tersi ne demek? İse var ya. İse de karşıt tersi neydi? Hem yerlerini değiştiriyorduk hem de değille. Önce yerlerini değiştireyim. Şu ifadeyi diğer tarafa atıyorum. Öyle x elemanı reeller var ki x küçük 0 aynen yazdım ise bunu da sağ tarafa yazıyorum. Her x elemanı reel sayılar için x kare artı 2 büyük eşit 0. Bakın aynılarını yazdım. Şu an ben sol tarafa ve sağ tarafa aynılarını yerlerini değiştirdim. Bu ne demekti hatırlayın. Bu karşılıklı yer değiştirmekti. Şimdi tersi neydi? Bulundukları yerde değillerini alacağım. Ya da başta bulundukları yerde değillerini alıp yer değiştirecektim. Aynı şey olacaktı.
Değillerini bulalım. Bazı x için her x elemanı reel sayı. X küçük büyük eşit 0 olacak değil mi? İse burada her var. Bazı x elemanı reel sayı için x kare artı 2 büyük eşitin değili küçük. Bunu da böyle not düşmüş olalım. Demek ki ne oldu burada da? X kare artı 2 küçük 0 oldu. Özet olarak her'in, bazının ve her'in değillerini hatırlayalım. Bunun değili bazı, bunun değili her. Zaten bakın şöyle düşünün. Günlük hayatta da böyledir. Mesela her kuş uçar. Bunun değilini alacağız. Bazı kuşlar uçmaz. Günlük hayattaki sohbetlerde de böyle. Mesela bir arkadaşınız her kuş uçar diyor. Hop hop bazıları uçmaz diye örnek veriyorsunuz. Zaten değili bu anlama geliyor. En az bir tane istisna gösterdiğinizde ya o ya bu doğru olacak. Demek ki bu onun değili olacak. Mecbur. Çünkü bir tane istisna gösteriyorsan o cümle çöpe gider. Dolayısıyla seninki doğru olur. O sıfırken sen bir oluyorsan zaten değil oluyorsundur. Dolayısıyla her cümlesinden sonra değil alacaksanız bir bazı kavramı gündeme gelmesi gerekiyor. Peki, umarım faydalı bir video olmuştur. Mantığı böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi testlerini çözeceğiz. 8 tane test 4-4 diye böleceğim. 2 videoda bitireceğiz. Sonra mantık kümeler konumuza geçeceğiz. Kümelerden sonra da artık kartezyen çarpım ve fonksiyon konularımıza başlayacağız. Orada da seri bir şekilde konu anlatımından hiçbir noktada fedakarlık yapmadan, hızlanmadan, hiçbir şey atlamadan ayrıntılarıyla gündeme getireceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.